Şimdi o zaman gözlerimizi özellikle değerlendirirsek en uykuda olan, en pasif olan bölge gözaltı. Onun için göz çevresinde, özellikle göz altında çok fazla kaygılarımız oluyor. O nedenle göz kaslarının en çok çalışması, en çok fitness yapması gereken bölge göz altları. Şimdi oraya da bir 5 tekrar yapalım. Çok yapmayalım çünkü büyük ihtimalle içimizde ilk defa yapanlar gözaltı kaslarını çalıştıramayabilirler. Ama her gün deneye deneye birlikte yapacağız. Evet, yerleştirdim. İyice. Amacım bir yandan göz kapaklarım, bakın gözlerimi açtığım her an göz kapaklarımın sarkmasını önlüyor oluyorum. Onun için göz kapaklarımızı açtık. Göz altlarını da göz kaslarımı çalıştırarak alttan, sadece bakın alttan çalışıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Çok böyle hafif bir şekilde sanki şurada bir tane şey varmış, halter kaldırıyormuş gibi düşünün. Arada yukarı doğru kaldırıyor. Çok böyle aşırı derecede sıkmanızı istemiyorum o bölgeyi. Çünkü oradaki çizgilerin çok böyle aşırı böyle katlanıp bir araya gelmesine, akordeon gibi olmasına ihtiyacım yok. Amaç orada kasları aktive etmek. Kaslar zamanla forma girecektir ve oradaki o bölgenin kan dolaşımı olmadığı için gözaltı torbaları olur. Bir de çok fazla ödem biriktiğinde toksinleri atamıyorsak, yani şurası bir köprüydü, yüzümüzde fazlasıyla ödem biriktiğinde burası da gergin olduğunda çıkamaz. Dolayısıyla hepsi bir bütün, boynumuzun gergin olmaması gerekiyor. Aklınızda olsun. Hani biz burada işlemleri yaparız ama boynunuz gerginse köprü kapalı olduğu için hiçbir yere gidemez. <laughs> Evet, bir yudum su alalım.